Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısından sonra yaptığı açıklamalardan sonra öğrenciler sınavların ertelenip ertelenmeyeceğini merak ediyor. Çünkü biz baktığımızda kanalımıza da birçok kişi sınavlar ile alakalı soru soruyor. Biz de sizlere bu videoda aslında toplu bir şekilde cevaplayacağız. Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Aynı şekilde bildirimleri de açarsanız anında haberdar olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim. Tüm senaryolara bu videomuzda bakacağız. İlk öncelikle hani bu vaka sayısının fazla olduğu illerde okullar açılmayacak ya. Sınavlar da peki okullar açılmazsa ertelenecek mi o ilde? Aslına baktığımızda diyelim şu anda son bir haftada en fazla vaka sayısının olduğu illerden biri Trabzon. Trabzon'da son bir haftadır vaka sayısı yüksek olduğu için 1 Mart'ta da yüksek diyelim vaka sayısı. Örnek veriyorum. Trabzon'da okullar açılmadı, sınavlar da iptal mi? Yani ertelendi mi? Bunu net bir şey söylemek kesin olamaz. Çünkü okullar açılmasa da sınavlar yapılabilir. Ama bunun açıklamasını İl Milli Eğitim Müdürlüğü yapacaktır. Veya Trabzon'un bir ilçesinde okullar açılmadıysa bunun açıklamasını Trabzon mesela diyelim bir ilçesinde ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü açıklayacaktır sınavların ertelenip ertelenmeyeceğini. Ama şöyle bakarsak sınavların ertelenmesi pek söz konusu değil. Yani okullar açılmasa da o ilimizde sınavların ertelenmesi pek söz konusu olamaz. Çünkü diğer illerde sınavlar olup bir ilimizde sınav olmaması kötü ve saçma olur. Bu nedenle aslında sınavların o ilde yapılmama durumu tamamıyla İl Milli Eğitim Müdürlüklerine veya ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine bağlı olacaktır ama dediğim gibi sınavlar muhtemelen yapılacaktır. Yani yapılmama ihtimali biraz saçma olur ama il bazında yapılma veya il bazında yapılmama olabilir. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Önümüzdeki dönemde 2 haftalık bir süreç var. Bu dönemde hepsini göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.